Herkese günaydın. Evime, gönlüme hoş geldiniz canlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Anneanneniz geldi. Biraz sesim değişmiş. Azıcık bir üşütmüştüm biliyorsunuz. Sesimi de etkilemiş. Evet canlarım, tata ne yapıyorsunuz? İyisiniz. Ee, beni sorarsanız ben iyiyim. Ee, canlarım ben şimdi çocuğumuzun biri benden melemen istedi. Ben de onu yapacağım. Ee, buradan hep birlikte yapalım. Evet canlarım, videolarımı izleyin sonuna kadar. İzlenmeler yani o kadar az ki, o kadar az ki anlatamam. Nerede benim takipçilerim? Bir sürü takipçim var. Ne olur videolarımı izleyin. Ee, sizleri buradan öpüyorum. Çok. Ee, hepinizi kocaman kocaman kucaklıyorum. Değerli yavrularım, çoğu küçük çocuklarımız çoğu. Beni izleyenler e, anladığım kadarıyla öğrenciler, çok küçük de e, çocuklarım var. Şimdi buradan e, alsam bir açı ama sığar mı kamera bilmiyorum. Evet canlarım. Oh, kilitledi Mete. Çünkü kameranın açısı hmm, olsun diye. Evet, tereyağımı koydum canlarım. Ee, şimdi ön, öncelikle soğanımı doğradım. Soğanımı bir koyayım. Bir soğanımı. Hı hı. Soğanımı bir koyayım. Onunla beraber aynı zamanda da biberi koyacağım kavrulsun. Hmm, biberimi burada hepsini koyayım. Bunları ben yazdan koymuştum dolaba. Söylemiştim, tekrar söyleyeyim. Ee, şimdi biber o kadar pahalı ki yani bizim gibi emekliler e, şu anda o biberi e, o fiyata alamaz biliyorsunuz. Emekli olduğumuz için maaşımız hesap yapmadan yetmiyor. Ee, yani YouTube'da da parayı çok izlenenler götürüyor maalesef. Benim gibileri de üç kuruş alır mı bilmiyorum. Ben daha çünkü para filan almadım. Asla para kazanmadım şu ana kadar. Ee, numaram da gelmedi ve izlenme az olduğu için sanmıyorum çok bir para alacağımı. Yani bilmiyorum. Bu gidişle bin lira iki bin lira alabilir miyim onu da bilmiyorum. Zahmetimi karşılar mı onu da bilmiyorum. Yani video e, da kolay değil. Video çekilmesi bayağı bir meşakkat istiyor.
Evet canlar, bu arada onun üstüne kapya biberimi de koyuyorum. Ben melemeni böyle yapıyorum. İsteyen koyar kapya, isteyen koymaz. Ama kapya biber çok lezzet veriyor. Bunun içi koyuyorum ben. Evet canlarım, şimdi bunlar böyle kavrulsun. Biraz ses yapıyor ama kavrulurken biraz da zeytinyağı koyacağım. Tereyağı koymuştum. Ee, biraz da hakiki zeytinyağı koyuyorum ben. Evet, buradan alalım. Ablamdan zeytinyağı aldım. otuz kilo zeytinyağı gönderdi. Ablamlar zeytinyağı çıkarttırıyorlar. Zeytin satın alıp da. dört kilosunu oğlum aldı. iki kilosunu ben aldım. iki diyorum ne ay dört bidonunu yirmi kilo oğlum, on kilosunu ben aldım. Bize kızımla bize yetiyor o kadar. Çok sebze yemekleri yapmadığımız için o kadar bize yetiyor. Ama gelinim o kullanıyor. Ona yirmi kilo aldım. Öyle sağ olsun ablam. Çünkü artık marketin zeytinyağlarına güvenemiyorum canlarım. Maalesef bu kavrulunca canlar, burada domatesim var. Ee, domates yazdan koymuştum. Bu da özel, bu da e, melemen. Kavanozda kalmış da onu da koymuşum oraya. Onları birleştireceğim. E, melemen kavanozunu açtığım zaman e, kavanozu çabuk tüketemiyoruz ya. Ben onu kavanozda tutmuyorum dolapta bozulmasın diye. Kalanları poşetleyip dolaba atıyorum canlar. Çünkü bozuluyor biliyorsunuz. Kavanozu açtım mı iki üç günün içinde onu tüketmek gerekiyor. Yoksa bozuluyor. Onca emek, onca zahmet boşa gidiyor. Allah'tan bu difrizler var ya, çok işimize yarıyor. Yani öyle. Çok eskiden var ya, benim çocukluğumda, yani ben altmış birde dünyaya geldim haliyle. Ama kaç yaşındaydım ben? beş altı yaşındaydım herhalde annemler buzdolabı aldığında. Yani yet, yetmiş yılı altmış bir mesela, altmış bir yetmiş yılına gelmeden annemler dolabı almıştı. beş altı yaşındaydım. Ama var ya, bir tek et koyuyorlardı difrize. Üst kısmında önceki dolapların difrizi içindeydi ve küçüktü biliyorsunuz. Hala öyle buzluklar satılıyor.
Sadece eti koyuyordu annemler. Böyle o kadar sebze var, o kadar şey var. Ee, köylerde yetiştiriyorlar. Bilmiyorlardı, bilmiyorlardı maalesef. Soğuk su koyuyorlardı dolaba, bilmiyordu ee, annelerimiz. Ama şimdi her şey kolaylık canlar. Ama bu buzlu e, böyle buzlu buzlu ateşe koyacaksınız. Bunu burada saldırıp da sebzeyi de domates şey bunun burada salınmasını beklemeyeceksiniz. O zaman bakteri üretiyor. Bunu bilin. Ateşe buzlu buzlu. Buzlu buzlu koyuyorsunuz veya mikrodalganız varsa orada ısıtabilirsiniz. O da olur. Ama mikrodalgayı da çok önermiyorum. Acil olarak kullanıyorum ben. Onu da pek önermiyorum. O da sağlıksız biliyorsunuz. Biz et, etleri çözdürüyoruz e, şeyde mikrodalgada kızımın. Hatta benim de vardı burada. Ben sağlıksız diye e, mikrodalgamı verdim. E, Kaan'ın e, babaannesine verdim onu ben. Evde bile bırakmadım yani. Kullanmıyorum sağlıksız diye. O yüzden öyle. Bunu güzelce kavurursanız çok güzel oluyor canlar. Canlar ben şimdi bir şeye de değineceğim. Ee, şu şey var ya, anneanne, Hayriye anneanne var ya, ona biraz değineceğim ben. Hayriye anne deney yapıyor ya bir şeyler, ama o kadın deneyden ne anlar Allah aşkına? Hani cahil köylünün teki yani, ha benim gibi yani cahil. Benim yaşımda ne anlarız biz deneyden, onu demek istiyorum. O da benim gibi deney yapmaya kalkıyor. Hayriye Hanım bunları yapma, yapma, yapma bunları. Bunlar bizim işimiz değil. Bunlar üniversite mezunu fizikçilerin işi. Bunlar e, öğretim üyeleri, hocaların işi. Hatta öğrenciler bile yapmayın böyle tehlikeli şeylere. İnanın Hayriye Hanım'la ben, biz köylüler, köylü, köyde büyümüş, dünyaya gelmiş kadınlar ne biliriz biz deneyden Allah aşkına? Ne anlarız biz deneyden? Anlamayız. Bizim haddimize mi deney yapmak? Sen orada yemeğini yap. Benim gibi yemeğini yap. Videonu çek de at. Ee, Allah aşkına neden söylüyorum çocuklar? Bugün e, şu anda Hatipoğlu'nu izliyorum. Ben o haberi görmedim. İzmir'de, Bornova'da on yaşında çocuğumuz bu videolardan etkinle, şey esinlenmiş ve annesi babası evde yokmuş. on yaşında çocuk, düşünebiliyor musunuz? Irmak kadar ya, yazık günah ya. Allah'ım bu çocuğu, bu yavruların günahını nasıl ödeyeceksiniz şu sosyal medyada şu deneyi yapanlar?
E, çocuk üstüne kolonyayı döküyor canlarım. E, kibriti ateşliyor. Çocuk yanıyor ve yanıyor, ölüyor. Düşünebiliyor musunuz? Annesi de evde yok. on yaşında çocuk ne bilir ya, kendini yakmış, deney yap-, yapıyor aslında. Yani bunlara kötü örnek olmayın. Hayriye Hanım, sana söylüyorum. Sen de anlamıyorsun bu işlerden ama senin kanalın önüme geçti ve baktım ben. Oralarda deney yapmaya çalışıyorsun. Sen kim, deney kim? Baktım çöp kovasının içinde bir şeyler yakıyorsun. Bir e, şişenin içine bir şeyler atıyorsun, yakıyorsun. Ay Hayriye Hanım, senin işin değil bunlar ya. Allah aşkına videonu çek. Oraya torunlarını ya-, almışsın yanına. Saçma sapan şeyler yapıyor. Yapma bunları, gözünü seveyim. Bak çocuklar bunları deniyor. Küçük çocuklar bunları deniyor, deniyor. Çocuk, çocuklar yazık günah yani. Bunları kim yapıyorsa e, düşünebiliyor musunuz yani? E, bunların, bu çocukların günahı e, bize de yani, bize de, bize de. Kötü örnek olmamamız lazım sosyal medyada. Bu çocuklara kötü şeyler göstermememiz gerek canlarım ya. Çok çok ayıp yani. Yapmayın bunu, yapmayın. Öyle işte. Üstüne de yumurtayı kıracağım çocuklar. Sonra karıştıracağım. Melemenin böyle hazır oluyor. Yani böyle yapıyorum ben. İsteyen benim gibi yapabilir. İsteyen de soğana melemen de koyabilir bir tane. Üstüne de kırabilir. Bir tane de soğanla biber piştiği zaman da bir yumurta kırabiliyorsunuz. O yumurta içinde daha güzel bir görünüm var, gösteriyor. Ama ben unutunca bazen üstünden kırıyorum. Ee, nasıl isterseniz öyle yaparsınız. Melemen böyle. Ee, Kendas diye bir takipçim var. O istemiş. Ona veriyorum bu ta- tarifi. Ben böyle yapıyorum. Ben kendim e, tek kişi olduğum için <laughs> iki tane yumurta azıcık yapıyorum. Çok gibi görünüyor ama buzlu olduğu için eriyor. Yarısı onun tabii buz. Kapağını kapatmıyorum. Hemen o suyunu çekiyor canlarım. İşte böyle yapıyorum. Bugün de epey işim var yine. Ev işlerini yapmadan olmuyor maalesef. Yapmak zorundayız. Saat e, bu sabah kalkamadım. Dokuz buçukta kalktım. Vallahi sabah namazını bile kaza, kazayla kıldım. Kalkamadım, uyan, uyanamamışım. Çünkü akşam uyku ilacı aldım ya, bazen uyku ilacı alınca uyanamıyorum canlarım. İşte böyle namazı da kazaya bıraktım, yapacak bir şey yok yani. Allah affetsin bizi. Öyle.
Eski telefonumun saatini kuruyordum. O beni kaldırıyordu ama o şimdi e, şey biraz pek dengeli çalışmıyor. Azıcık bir Face'i meysi gösteriyor da e, Instagram falan e, YouTube'a giremiyorum ondan. Ama çalmadı. Şey de çalmadı. E, kurduğum saat çalmadı. Kalkamadım. Belki çaldı da ben duymadım. Onu da bilmiyorum tabii. Artık bazen duymuyorum işte böyle e, ilaç alıp yatınca. Uyuyamayınca uyku ilacı alıyorum. Yapacak bir şey yok. Şimdi yumurtamı koyayım. Üzerine tabii ki biraz da tuzunu atacağım. Öyle canlarım. Ha, bak hemen camı buhar aldı. O kadar soğuk ki. Hava çok soğuk Ankara. Ankara çok soğuk canlarım ya. Yapacak bir şey yok. Gerçekten. Şurada tuz var mı? Bakayım da tuz dolduracağım şey. Neredeymiş o? Bulamadım. Hmm. Bulamadım. Tuz şişesini bulamadım. Bundan koyayım, ne olacak? Bunun içinde tuz kalmamış. Böyle canlar, çocuklara kötü örnek olmayalım. İşte böyle biraz da Kübra Hanım'dan bir bahsedeyim. Kübra Hanım'a da anlam veremedim. Ee, ben diyor YouTube'a yazdım diyor. Para kazancını kaldırması için diyor. Neden, neden yapıyorsun bu işi madem Kübra? Kübra Hanım neden yapıyorsun bunu? Niye uğraşıyorsun madem? Bir de saldırıyorlar, linç ediyorlar ya. Onu şu şey Halime Halime linç ediyor ya bunu. Ee, birlik olmuşlar işte. Bu Giresun'daki ondan sonra birileri birlik olmuşlar, linç ediyorlar şeyi Kübra Hanım'ı. E, onları mı sevindireceksin? Al paranı, niye bırakıyorsun? YouTube'a parayı niye bırakıyorsun? Al parayı, e, git şeylere e, yardım et. Yardım kuruluşlarına. Ben, ben de ne bileyim ger- gerçek olmaz. Ama o arada da diyor ki şey diyor. Ben diyor kanalımı büyütmek istiyorum. Para istemiyorum diyor. Siz bana destek olun diyor. Kanalımı büyütün, abone olun diyor. Ona da ben anlam veremedim. Artık siz anlam verin ne demek olduğunu. Ben bilmiyorum. Madem para kazanmak istemiyorsun, niye kanalı büyütüyorsun? O da var. Ee, aslında epey izleniyor. Gerçekten hani izleniyor. Epeyden bir kanalı varmış, hatta iki kanal varmış. Bir yılı aşkın da.
E, yani anlamadım. Sadece bir sohbet videosu yapıyor. Bazen kafelerde e, kahve içiyor. Evde balkonlarda oturarak bir video çekiyor. Hiç anlam veremedim canlar. Vallahi. <laughs> Yani ne yapmak istediğini, insanların ne yapmak istediğini hiç farkında değilim. Ee, bu YouTube insanlar oyun oynamak için açmıyor. Ee, bir gelir, bir harçlık çıkartmak için, ihtiyacı için açıyor. Değil mi canlar? Ondan açıyor. Ben anlam veremedim. Bilmiyorum. Ee, daha başka haberlerim var size. Onu sonraki videoda onu anlatacağım. Kötülükler, kötülükler, kötülükler. Onlar. E, sosyal medya tabii herkes birbirini eleştiriyor. Bu bir gerçek yani. Olmayan şeyi üretmiyoruz. Olan şeyleri söylüyoruz ve haksızlık edilen kişileri e, savunuyoruz burada. Burası böyle. Tabii benim de yanlışımı gören beni de e, eleştirsin. E, yani sosyal medya açık biliyorsunuz. Yani burada e, insanlara örnek olmak zorundayız canlarım. Yani kötü örnek değil, iyi örnek olmak zorundayız. Ee, yaşantımızı sunuyoruz. Tabii e, kızımız da evinizi sosyal medyaya sunuyorsunuz diyor. Ya evimizde zaten misafirimiz geliyor, herkes geliyor. Evimizde kötü bir şey yapmıyoruz. Kötü bir şey yapsa e, evimizi niye gösterelim? Evimiz belli. Çoluğumuzla, çocuğumuzla yaşıyoruz. Gizleyecek bir şeyimiz yok, saklayacak bir şeyimiz var, yok. O evinde saklayacak bir şey olanlar onu e, şey yapar, gizler. E, gizleyecek bir şey yok. Eve misafir alıyoruz mu? Alıyoruz. E, her e, komşumuz, her tanıdığımız, her evlerimize alıyoruz. E, biz bayanlar haliyle e, evimize erkek akrabadan başkasını e, şey e, dul kadınlar akrabadan başkasını almıyor. O bir gerçek. Akrabalarımız girebilir, abilerimiz, kardeşlerimiz, ablalarımız, eniştelerimiz ziyarete gelebilirler. Hatta biz göçmenlerde bizde e, damatlar yani böyle nasıl diyeyim benim enişte e, benim evde e, çocuklarım yoksa e, büyük çocuklarım yetişkin mesela olmazsa önce geliyordu bize. O zaman çocuklarım küçüktü. Eşim evde yok yoktu. Eniştem eve girmemişti. Bizlerde böyle haya var işte. Biz böyle e, namuslu insanlarız.
Evimize e, eşleriyle gelirler. Ama o anda e, benim eşim evde yoktu diye eniştem girmemişti. E, davet ettim eve. Aslında kayınvalidem var evde. E, herkes var. O anda kayınpederim de camiye gitmişti herhalde. Eniştem girmediydi. E, biz göçmenler böyle yani. Eve yabancı erkeği zaten almayız. Asla, asla bize yabancı erkek bizim evlerimize giremez. Yani ama misafirimiz, akrabalarımız, eniştelerimiz, sonra e, e, dünürlerimiz eşleriyle gelir bize. Misafir gelebilir eşleriyle. E, öbür türlü biz kabul etmeyiz. E, öyle canlar. Ama küçük çocuklar tabii, komşu çocukları falan hepsine kapım açık. Kaan'ın arkadaşları da geliyor. Kızımın arkadaşları da. Tabii e, oğlumun arkadaşları da gelebilir. E, şey e, eşleriyle bana her zaman kabul ederim onları. Öyle canlar, bizler böyle yani yabancıları hiç eve sokmayız. E, yanında eşi olmayan hiçbir erkeği eve almayız. Bizlerin örf ve adetleri böyle. Evet canlar, videonun sonuna geldim. Sizlere hoşça kalın diyorum. Beğeni atmayı, bol mesaj, bol bol izleyin, mesaj, e, reklamları da atma, atlamayın. Olur mu canlar? Hoşça kalın. Sonraki video.